Yollardayım ben. Ben gidiyorum, yolun kenarına kocaman oraya çorba yazmış. İçeri giriyorum, ne çorbası var diyorum. Mercimek. Ananı sikeyim.
Merhaba asker. Haydi. Nasılsın asker? Hay.
Size hepinize selam olsun. Şimdi suyun ayarlarıyla oynayacağım.
Bu ne? Eşek kadar vantilatör açmışlar. Bu ne ya? Soğuk havada. Burada kimse var.
Ben annene vermiştim o gece, annene 2000 TL vermiştim. Annene. Taha Yasin annene vermiştim 2000 TL. Annene sor, o bilir. Okey?
Size. Tamam mı? Size lan. Aga. Polise ara, polise.
Diyarbakır'da herhangi bir eve gidin, kapıyı çalın, şifre şu. Diyeceksiniz ki ezberçime.
Eskidenlere baksam her yerde sen vardın. Şimdi baktığım her yer Suriyeli olmuş.
Merhaba abi, hoş geldiniz. Allah razı olsun.
Özel eğitim alıyor şu anda.
Bütün parayla dolar alsak ne olur? Dolar aniden yükselir, değil mi? Dolar aniden yükseldiği zaman şak satacaksın 10 milyon. Şak ondan sonra satacaksın bir 10 daha.
Elini bas lan. Aga ne oluyor sana aga? Lan elini. Lan bana bak, bir daha bu çocuğa elini kaldır, senin elini kopartırım.
İstanbul iş yeridir, İstanbul güzeldir, İstanbul büyük şehirdir. Yas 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 kale.
Boşuna çekme oğlum.
Niye amolu? Bu hayatta herkes işçidir amolu.
Kimdir bu ya?
Sari.